Ay, ay hanımefendi dikkatli olun, yanımızdan vızır vızır arabalar geçiyor.
Hanımefendi, trafikte ekseriyetle arabalar birbirlerinin yanından geçerler. Ama gördüğünüz gibi burası çok sakin bir yol, geçmiyor araba.
Birbirinin üstünden geçenler de oluyor tabii ama ona genelde trafik kazası deniyor. <laughs>
Hanımefendi, hanımefendi ileride ışıklar var galiba. Bakın.
Gördüm efendim.
Eh.
Kırmızı yandı şu anda, görüyorum. Benim gözlerim çok iyi görür maşallah.
Nereden malum efendim? Mesela Seren Serengil'in gözleri de beş derece kadar bozuktu ama dışarıdan belli olmuyordu. Bu yara bere değil ki dışarıdan belli olsun, değil mi?
Ay Ürperi abla, sen neden benimle okula geliyorsun ki?
Hı. Ne demek neden?
Yani Rüya bu davranışınızın altında yatan sebebi merak ediyor.
Üvey kızımı tanımadığım insanlarla bir başına sokağa mı bıraksaydım? İstanbul bu büyük şehir. Her türlü bela sokakta.
Arabanın içinde bela bizi nasıl bulsun Ürperi Hanım?
Nasıl nasıl bulsun efendim? Bunun kapkaççısı var, efendime söyleyeyim peşine takılanı var, laf atanı var. E şimdi Rüya manken gibi kız sokağa bir başına bıraksak paparazilere yem veririz maazallah.
Efendim.
Ürperi abla, sen bütün gün biraz fazla televizyon izliyorsun, bunlar ondan oluyor.
Efendim Ürperi Hanımcığım, merak etmeyin.
Buyurun.
Bizim oralarda, bizim mahallelerde paparazzi dolaşmaz çünkü malzeme bulamazlar.
Ben eşeğimi sağlam kazığa bağlayayım da efendim.
Ben eşek değilim.
Ay.
Ay, Ürperi Hanım böyle bir mecaz kullanmak istedi. Tabii internet dili çocukları olduğunuz için siz bilmezsiniz. Öyle deyimler, özlü sözler falan vardır.
Bal gibi biliriz abla. Bak mesela hemen kullanayım ben bir tane. Güzele bakmak sevaptır.
<laughs> Sen o çeneni bir kapatsan.
Motorun sesinden de duyamıyorum ki sizi ben. Hanımefendi diyorum ki inşallah yolda kalmayız biz bu arabayla. Hayır bir de gündüz vakti itmeyelim arabayı filan. Hadi, dikkatli, dikkatli olun. Dönüyoruz, bir yerlere dönüyoruz biz.
Ay bir şey yok, bir şey yok Ürperi abla, beni korumayı bırak, çocuk değilim.
Sus sen. Ne, ne, nasıl korumayayım? Niye korumayayım ben seni? Şey etme bana öyle. Güzel güzel gül oynaya gidiyoruz hep beraber. Burası İstanbul. Allah Allah. Durduk değil mi?
Durdu kırmızı ışık efendim. Kırmızı ışıkta genelde durulur.
Bu kadın nereden çıktı ya? Beni görmese bari.
Rüya, Rüya, Rüya. Ay, ay dur.
Ürperi abla ne işin var senin burada?
İşim yok Rüya. Ben bir ev hanımıyım biliyorsun. Yani işsizliğimi yüzüme mi vuruyorsun? Ne ayıp bir soru bu böyle.
Abartma.
Baban izin verse ben çalışmayacağım sanki.
Çok abartıyorsun Ürperi abla. Ben öyle demek istemedim. Yani neden geldin?
Ah seni almaya geldim Rüyacığım.
Beni almaya mı? E ben kazık kadar kız oldum. Beni arkadaşlarıma rezil edeceksin Ürperi abla.
Üvey kızını düşünmek rezillik mi yani? Nice üvey anneler kızlarını eve zincirler, biz korumaya çalıştıkça kötü oluyoruz. Pes.
Beni koruma Ürperi abla, rica ederim beni koruma. Ben bakarım başımın çaresine.
Olmaz efendim, koruyacağım. Geçen sabah o kadının arabasıyla gelmem gayet hayırlı oldu. Meğer kendi ellerimizle kurtlara teslim ediyormuşuz seni. Ya.
Ay nereden çıktı şimdi bu?
Aa, kadın trafiğin tesinden anlamıyor ayol.
Öldürecekti bizi az daha. Ama ben ne yaptım? Binmeden önce Ayetel Kürsi okudum da öyle korunduk. Hadi sen yürü bakayım. Geç ama geç. Soluma geç ki araba falan çarpmasın. Ah Rüya, iyi ki yanında ben varım, görüyor musun? Hayati tehliken yok en azından. Ay.
Şu haline bak. Ne işin vardı caddenin ortasında?
Kızma Ürperi ablaya baba. Beni koruyordu.
Evet Metin, kızını koruyordum. Teşekkür edeceğine hesap soruyorsun.
Sen önce kendini koru Ürperi. Şu haline bak. Bu senin korunmuş halin mi?
Ah, ah ben orada olmasaydım o araba gelip kızına çarpacaktı Metin. Rüya bana hayatını borçlu.
Sen gelmeseydin ben o yoldan yürümeyecektim ki.
İşte, işte tipik bir nankörlük örneği. Besle, büyüt, bu yaşa getir, uğruna ortaya canını koy, geçsin karşısına böyle çemkirsin. Çemkir Rüya.
Ürperi abla, beni sen büyütmedin.
İyi tamam biliyorum, babam büyüttü. Sen ben mi var? Ben babanın karısı değil miyim?
Rüya, kızım sen kalk bir çorba yap, aç karnına ilaç almasın Ürperi ablan.
Çorba istemem. Mantı çekti canım. Mantı yapın bana.
Ürperi sen çocuk musun Allah aşkına? Bacak kadar kız ne mantısı yapacak?
Ay Metin aynı boydayız. Ben onun için canımı feda ettim. Siz bana bir mantıyı çok görün baba kız.
Tamam tamam baba, ben yaparım, yeter ki daha fazla konuşmasın.
Rüya, sarımsak da koy.